Murat Bey yaklaşık olarak 2 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Kendisi Ayvalık'ta yaşıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti?
Protezden önce şöyle sıkıntılarım vardı. Bir kere sabahları çok yorgun uyanıyordum birincisi. İkincisi de hem eşime hem de çevredeki insanlara rahatsızlık verdiğim şikayetlerini alıyordum. Dolayısıyla Tuğrul Bey'e ulaştım internet üzerinden ve bana yaptığı protez benim hayatımı son derece olumlu yönde değiştirdi. Bugün çok daha dinç uyanıyorum. Ve etrafımdakiler de aslında benzetmek gerekirse kuzu gibi uyuduğumu ifade ediyorlar diyebilirim.
Evet.
Dolayısıyla Tuğrul Bey'e çok teşekkür ediyorum, minnettarım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrol artık ne zaman olacak bilmiyorum. O zaman görüşmek üzere.
Tamam.
Sağ olun. Bay bay.